Bölüm yüz kırk beş. Hastaya dua etmek. Hadis dokuz yüz bir. Ayşe'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre bir kimsenin bir tarafı ağrıdığında veya yara bere olduğunda Peygamber parmağıyla şöyle yapar. Ravi Süfyan Uyeyne şahadet parmağını yere dokundurup kaldırarak nasıl yaptığını gösterdi ve Bismillah, bu bizim arzımızın toprağıdır. Bazımızın tükrüğü ile Rabbimizin izniyle hastalarımız şifa bulur buyururdu. Hadis dokuz yüz iki. Yine Ayşe'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aile fertlerinden bazısı hastalandığında sağ eliyle hastayı sıvazlar ve şöyle buyururdu: Allah'ım, sen bütün insanların hayatlarını programlayansın. Rabbimizsin. Bu hastanın ızdırabını gider. Şifa ver. Şifayı veren ancak sensin. Senin şifandan başka şifa verecek yoktur. Buna hiçbir hastalık izi bırakmayacak şekilde şifa ver. Hadis dokuz yüz üç. Enes'ten, Allah ondan razı olsun, tabiinden olan Sabit'e şöyle dedim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hastaya okuduğunu sana da okuyayım mı? Oku diye cevap verdi. Bunun üzerine ben, ey insanların Rabbi ve bütün ızdırapları gideren Allah'ım, şifa ver, şifa verensin. Senden başka şifa verecek yoktur. Bu hastaya hiçbir hastalık izi bırakmayacak şekilde şifa ver. Hadis dokuz yüz dört. Sa'd İbni Ebu Vakkas'tan, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Hastalandığımda Rasulullah beni ziyaret etti ve üç defa Allah'ım Sa'da şifa ver diye dua buyurdu.
Hadis dokuz yüz beş. Ebu Abdullah Osman İbni Ebul As'tan, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre vücudunda hissettiği bir ağrıdan dolayı Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme şikâyette bulundu. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ona vücudunun ağrıyan yerine elini koy ve üç kere Bismillah de, yedi kere de Allah adıyla uğradığım ve uğrama korkusu çektiğim her dertten Allah'ın izzet ve kudretine sığınırım de buyurdu. Hadis dokuz yüz altı. İbn Abbas Ebu Hureyre'den, Allah onlardan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim henüz eceli gelmemiş bir hastayı ziyaret eder de onun başucunda yedi kere büyük arşın Rabbi olan yüce Allah'tan sana şifa vermesini dilerim derse Allah onu o hastalıktan kurtarır. Hadis dokuz yüz yedi. İbn Abbas'tan, Allah onlardan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem hasta bir bedeviyi ziyaret etmişti. Herhangi bir hastayı ziyaretinde olduğu gibi ona da geçmiş olsun. Zararı yok. Hastalığınız inşallah günahlarınızı temizlemektedir. Yani günahlarınıza keffaret olur buyurdu. Hadis dokuz yüz sekiz. Ebu Said el-Hudri'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Cebrail aleyhisselam Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelerek hastalıktan şikâyetin mi var diye sordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de evet dedi. Cebrail aleyhisselam Allah'ın ismiyle seni rahatsız edecek her şeyden, her bir canlının zararından, hasetçinin gözünün şerrinden seni okuyup sana dua ederim. Allah sana şifa versin. Allah'ın adıyla sana dua edip nefes ederim dedi. Hadis dokuz yüz dokuz.
Ebu Said el-Hudri ve Ebu Hüreyre'den, Allah onlardan razı olsun, rivayet edildiğine göre bunlar Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğuna şahit oldular. Bir kimse Allah'tan başka ilah yoktur ve Allah en büyüktür derse, Allah onu doğrulayarak benden başka ilah yoktur. Ben en büyüğüm buyurur. Kul Allah'tan başka ilah yoktur. O tektir. Ortağı yoktur dediğinde yine Allah o kulunu tasdik ederek benden başka ilah yoktur. Ben tekim. Eşim ortağım yoktur buyurur. Kul Allah'tan başka ilah yoktur. Mülk de onun, eksiksiz övgüler de ona mahsustur dediğinde Allah benden başka ilah yoktur. Mülk benimdir. Eksiksiz övgüler de bana aittir buyurur. Kul Allah'tan başka ilah yoktur. Güç, kudret yalnız Allah'ındır dediğinde Allah benden başka ilah yoktur. Kuvvet ve kudret ancak benimdir ve benim iznimledir buyurur. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem sözüne devamla bu duaları bir kimse hastalığında söyler de sonra o inanç üzere de ölürse cehennem ateşi onu yakıp yiyemez.